Kırtasiye malzemelerini alıyoruz. Çocuklarımızın kırtasiye ihtiyaçlarını alıyoruz. Çok heyecanlıyız. Sanki okula biz gidiyoruz. <laughs>
Nasıl fiyatlar nasıl efendim?
Heyecan içindeyiz. Daha henüz fiyatları öğrenemedik. Şu an yeni alacağız.
Alışverişlerde neye dikkat ediyorsunuz?
Kaliteye tabii ki çocuklarımız bizim için çok değerlidir. Sağlıklarını düşünerek markalı ürünler almaya dikkat ediyoruz. Fiyat bizim için ikinci tercih.
Malzeme listesini hocam.
Ben okulumu çok seviyorum. Okulum, arkadaşlarımı çok seviyorum. Okulum açıldı. Okulumu çok seviyorum. Annem babam bugün bana malzemeler alıyor. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Ben okulumu çok seviyorum. Okumayı çok seviyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Veliler ve öğrenciler malzeme alırken neye dikkat ediyorlar efendim?
İlk başta sağlıklı olan ürünlere dikkat ediyorlar. Daha sonrasında en uygun fiyatlı olanlara bakıyorlar.